Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün arkadaşlar efsane videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güvenli sığınağa karşı arkadaşlar, şu anda tabii ki de güvenli değil, ee, süper kahramanlar yapıyoruz arkadaşlar. Burada Hulk var, Örümcek Adam var arkadaşlar, bayağı güçlüler ve çok kalabalıklar arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada bir tane sığınağımız var ve arkadaşlar e, bunu güvenli hale getirdikten sonra arkadaşlar bunlar bize saldırmaya başlayacaklar. Yani tam tamına yedi sekiz dakikamız var arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce, yani süre başlamadan önce video like atıp kanala lütfen abone olun arkadaşlar. Bu serinin devamı gelsin. Bu seriyi çok seviyorsunuz arkadaşlar. Ben de e, bu seriden daha fazla atmamı istiyorsanız şu anda video beğenin arkadaşlar ve lütfen kanala abone olun. Hadi bakalım arkadaşlar, bu video bin like gelirse söz veriyorum arkadaşlar, yarın iki tane bundan gelecek arkadaşlar, yani bu seriden gelecek. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar hemen güvenli yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bu evin camları bile yok. Bu ne ya arkadaşlar, vallahi camlar bile yok. O zaman arkadaşlar cam demişken hemen camları arkadaşlar koymaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar hemen camın İngilizcesi glass. Hemen yazıyoruz arkadaşlar, bir tane mod aracılığıyla kırılmayan cam geliyor arkadaşlar bizim modumuza. Şöyle bunlar arkadaşlar sadece game mode'da kırılıyor. Hiçbir şekilde arkadaşlar kırılmıyor game mode sıfırdayken. Ee, şöyle arkadaşlar hepsini koyalım bakalım. Hadi bakayım arkadaşlar, hızlı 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 hemen koyalım. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım, iki tane kaldı. Tamamdır arkadaşlar, bir de yukarılara koyalım hemen. Şöyle yukarılara da koyalım. Tamamdır arkadaşlar, bir de şuradan bizim hani bazen çatıya çıkıp savaşmamız lazım. O yüzden şöyle merdiven alacağım arkadaşlar. Merdiveni şöyle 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 koyacağım. Ve arkadaşlar şu taktiği izleyin. Şimdi arkadaşlar bu taktiği belki de hiçbir yerde göremezsiniz daha. Arkadaşlar bu taktik bana ait. Şöyle şunu koyuyoruz ve şunu da koyuyoruz arkadaşlar. Diğerlerinden hiç farkı yok değil mi? Ama aslında arkadaşlar bu bir geçit. Şöyle yukarıya çıkmamızı sağlayacak. Ee, diyelim ki arkadaşlar bu canavarlar yukarıya gelmeyi başardı. Buraya arkadaşlar kıramazlar. Çünkü burası gizli e, kapı oldu. Şimdi arkadaşlar bir tane de kapı demişken kapı koyalım. Ee, burada da arkadaşlar bir tane mod yine yardımcı oluyor bize. Bu mod arkadaşlar e, bildiğiniz e, pet yazalım şöyle. Arkadaşlar güvenlikli kapı, yani şöyle e, iki tane kapı koyuyoruz ve şifresini oluşturuyoruz arkadaşlar. Şifresini arkadaşlar ben bir yedi altı koyacağım. Ama unuturum diye arkadaşlar bu şifreyi belki de. O yüzden Code Breaker alacağım yanıma. Bir daha arkadaşlar ikide bir şifreyi yazmak zorunda kalmayayım. Bunu arkadaşlar her şöyle tıkladığım zaman kapı açılıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu olmazsa hiçbir şekilde açamayız. Mesela bir iki üç dört bir iki üç yazalım. Olmuyor arkadaşlar şifre. Bir bilmem ne yazın arkadaşlar, olmuyor. bir yedi altı yazacaksınız arkadaşlar. Ancak bu şekilde e, açılır. E, yoksa açılmaz. Tamamdır arkadaşlar, şunu da şöyle koyalım.
Şimdi arkadaşlar neye ihtiyacımız var başka? Şöyle bir çıkalım. Arkadaşlar evin önüne trapler koymamız lazım. Bakın bu önemli. Çünkü arkadaşlar canavarlara yani süper kahramanlara en fazla zarar verecek şey trap arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse trap. Şimdi arkadaşlar şöyle tuzakları yerleştiriyoruz hemen hızlı hızlı. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar. Bu tuzaklar nasıl tuzaklar? Üstüne gelince aa ya <laughs> aa yanlış koymuşum lan. Arkadaşlar pardon, bunları koymamız lazım da. Şöyle üste gelince otomatik dikenler çalışıyor. Tabii ki de öldürmüyor direkt arkadaşlar ama bayağı bir can götürüyor. Mesela bizim toplamda on canımız var diye biliyorum. Yok, dokuz canımız var diye biliyorum. Eee... Yok ya, kaç canımız vardı? on canımız vardı arkadaşlar. Ben öyle biliyorum ama yanlış bilmiyorsam beş can falan götürüyor arkadaşlar ya da dört can falan götürüyor. Ee, harbiden hasar veriyor yani. Ee, bunları arkadaşlar şöyle koyalım. Her yere koymayacağım arkadaşlar. Çünkü her yere koyunca mesela şöyle koyunca adamlar burada takılıyor ve ölmüyorlar arkadaşlar. Onu fark ettim. Şimdi buraya da arkadaşlar şöyle araları da o zaman lav koyalım değil mi? Aynen, lav koymak daha mantıklı arkadaşlar. Lava takılıp ölen e, bayağı olacaktır arkadaşlar. Şöyle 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 tamam. Bayağı da arkadaşlar lav koyduk. Güzel arkadaşlar, bu arada süremiz bayağı azaldı. Ee, şöyle koyalım bakalım. Allah, yanlış yere koyduk lan. Heh, tamam. Şöyle koyalım. Şuraya da koyalım. Şuraya da koyalım. Tamamdır. Arkadaşlar şurayı ben bir açmak istiyorum. Şöyle bir açmak istiyorum arkadaşlar şöyle. Hatta bir dakika, şuraya bir tane lav koyalım ya. Buraya ne olur ne olmaz koyalım. Tamamdır arkadaşlar, şöyle güzel bir yerde açmış olduk. Yani güzel oldu ya. Aynen güzel oldu, güzel güzel. Şurayı şöyle yapayım dedim ya. Evet arkadaşlar hallettim. Bu arada tekrardan hatırlatıyorum arkadaşlar. Sürem az kaldı. Lütfen arkadaşlar video beğenin ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. otuz iki bin aboneye çok yaklaştık. Hadi bakalım herkes şu anda abone olsun. Ben de arkadaşlar sizlere bu modları belki de veririm yani. Bir gün arkadaşlar onunla ilgili bir tane video yapacağım. Aslında bir tane kanalda var arkadaşlar. Güvenli sığınak nasıl yapılır? Orada modları da paylaştım. İsterseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, onu da kanala abone olarak bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar fan sistemlerini kurmamız lazım. Bu arkadaşlar biraz zaman alabilir çünkü hafif uğraştıran bir iş ya. Aynen arkadaşlar bu hafif uğraştırıyor. Şöyle fan sistemlerini arkadaşlar alıyoruz. Şöyle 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 koyuyoruz. Ve arkadaşlar bu fan sistemleri ne işe yarıyor diyenler olursa arkadaşlar bu bildiğiniz bir adamı mesela e, bize doğru gelmesini engelliyor. E, öyle bir sistem arkadaşlar. E, güzel. Oo bir dakika, şu kapağı açtık. Şöyle şunları koyalım. E, şunları da arkadaşlar şöyle koyalım. Tamamdır. Şöyle şöyle ve şöyle şöyle. Güzel arkadaşlar, hemen üstte kurduk. Şimdi aşağıda kurmamız gerekiyor. Oh, ee, şunu şöyle, bunu şöyle kapatayım. Tamamdır. Arkadaşlar inşallah bu bizi etkilemez. Tamamdır arkadaşlar, şimdi bir dakika ne yaptım ha? Şöyle alayım. Ee, aşağıları da kursak mı diye düşünüyorum da arkadaşlar. Bazı yerlere hani ufaktan koyabiliriz ya. Şöyle hop. Ee, şu da şöyle. Tamam. Ee, Ee, başka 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 başka. Hatta şunları şöyle koyarsak daha iyi olur arkadaşlar. Tamam. Ee, sonra şuraya da yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir sistem yapalım. Arkadaşlar çok çok güvenli yaptım ama olsun yani. Bir de arkadaşlar e, birkaç tane şöyle tuzak kurmak istiyorum. Birazdan da arkadaşlar kapışmaya başlayacağız bu arada. Ee, şöyle derin derin çukurlar kazmak istiyorum arkadaşlar. Şuraya da lav koyayım. Nasıl arkadaşlar? Şöyle buraya arkadaşlar mesela geliyorlar ya. Adamlar arkadaşlar mesela ben şuradayım. Koşturuyorlar diyelim ki hop lavdalar. Burası arkadaşlar yani görünmez blok. Amaç bu. Bilmeyenler arkadaşlarımız için. Arkadaşlar modlar çok güzel yani. Modlara vallahi benim lafım yok. Sizin de olmasın diye düşünüyorum. Ee, şöyle arkadaşlar şöyle koyalım. Tamamdır. Mükemmel arkadaşlar, mükemmel. Yani dediğim gibi arkadaşlar mükemmel oldu. Çok güvenli yaptım ama olsun arkadaşlar, güvenli daha iyi. yüzde yüz güvenli sığınak diyorum ama yüzde iki yüz oldu arkadaşlar. Şöyle hop. Ee, bu nasıl mantıksız bir cümle oldu lan, yüzde iki yüz. Şöyle arkadaşlar şuralara da koyalım. Tamam ya, bu da son olsun. Tamamdır. Şöyle şöyle. Tamam arkadaşlar. O zaman artık savaşa başlıyoruz arkadaşlar. Avengers'e karşı kusursuz. İçeri girelim bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım, gücümüzü göstereceğiz arkadaşlar. Şöyle Game Mode sıfıra geçtim. Arkadaşlar şimdi aha silahlarımız yok lan. Bir dakika arkadaşlar, ben o zaman silahları ayarlayıp geliyorum, yanlışlıkla koymamışım. Evet arkadaşlar set olarak şu anda hazırız. Hadi bakalım, şimdi silahlarımızı da hazırladım arkadaşlar ben. Şöyle altmış dört tane arkadaşlar, şuradan mermilerimizi falan alalım. Arkadaşlar ideali kullanmamız lazım çünkü sadece shotgun'ın mermisi var. Ve arkadaşlar shotgun da bize tek idare etmez. Bu orduya karşı savaşacağız arkadaşlar, deneyeceğiz. Alafos hadi bakalım. Şimdi şöyle çıkalım. Hadi bakayım gelin lan arkadaşlar. Çat. Şöyle gel gel arkadaşlar, toplan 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 toplan. Bir dakika hop. Lan ne oluyor arkadaşlar, bana ağzıma burnumu kırdılar. Hop bir dakika şöyle arkadaşlar bayağı vuruyorlar, yemin ederim bayağı vuruyorlar. Şöyle arkadaşlar ilk başta Hulk'ları öldürmek lazım. Hulk'lar arkadaşlar bir de güçlü. Hop hop tamam arkadaşlar Hulk'ları geberteceğiz, merak etmeyin. Şöyle M dörtte tarıyorum arkadaşlar. Hulk'ları aslında mermi kullanacağım. Oğlum siz de gelin lan. Şöyle hop arkadaşlar ben hemen şöyle geberteyim. Hulk'ları arkadaşlar gebertmek lazım dediğim gibi. Şöyle hop hop. Hadi abi hadi abi hadi arkadaşlar, valla gebertecekler beni. Şöyle hop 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 arkadaşlar bir dakika. Şöyle gebertiyorum. Hop bir dakika. Sen de geber lan. Arkadaşlar evet testereyi de tarıyorum. Hop uzaklaşın arkadaşlar. Evet kendimizi uzaklaştırmak için baya güzel. Hop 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 hadi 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 arkadaşlar uzaklaşsınlar benden.
Çat. Arkadaşlar bayağı bildiğimiz hayatımız savaşını veriyoruz. Gelin lan buraya arkadaşlar, aynen buraya doğru gelsinler bakayım. Hop hadi gelin arkadaşlar, tuzaklara düşsünler. Aynen tuzaklara böyle düşeceksiniz. Güvenli sığınaktan arkadaşlar kaçış yok. Ama bir dakika. Allah. Bir dakika arkadaşlar, beni gebertecekler. Geberin lan. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Arkadaşlar şu anda kendimi kaptırdım. Hadi bakın arkadaşlar, hayatımızın savaşını vereceğiz. Gelin lan buraya. Hop arkadaşlar, bizde de Hulk var. Hadi bakalım şöyle. Hadi arkadaşlar şöyle pompalı da bayağı iyi sıkıyor aslında. Şöyle hop çat. Hadi bakayım sen de öl. Çat çat çat. Arkadaşlar şöyle testereyle geberteyim. Ee, Power Hammer aldım arkadaşlar bir de. Power Hammer arkadaşlar şöyle geber geber geber. Hop bir dakika, hop sen de geber. Arkadaşlar şöyle gebersin. Sniper'la no scope atıyorum. Şöyle Allah, sniper'ımız mermisi bitti. Geber ulan geber ulan arkadaşlar, şöyle testereyle geberteyim. Şöyle hop bir dakika arkadaşlar, bu Hulk'ları gebertirsem olay biter diye düşünüyorum. Tamamdır. Şöyle siz de gelin arkadaşlar, bunları da, aha enayiye bakın arkadaşlar. Şuna tuzakta öldüreyim ya. Gel lan arkadaşlar. Şöyle tuzakta bir güzel şunu geberteyim. Arkadaşlar bunlar tuzaklara <laughs> bakın bir şey yapmıyorum. Ee, bir salak nasıl ölebilir arkadaşlar? Tuzaklara ölüyorlar. Gelin lan siz de, gelin gelin arkadaşlar. Tuzaklara ölecekler, neyse. Bunları hemen gebertelim. O zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.